Merhaba sevgili toprak grupları, Boğa, Başak ve Oğlak burçları, yükselen veya ay burcu Boğa, Başak ve Oğlak burcu olan arkadaşlarım. 11-30 Nisan tarihleri ex partner yani eski sevgili genel tarot açılımınıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ilk önce Boğa burçlarıyla başlayacağım yorumlamaya. Hemen ardından da Başak ve Oğlak burçlarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi sevgili boğalar, bu taraf ex partneri, bu tarafta sizin tarafınızı temsil ediyor. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Şimdi ex partner tarafıyla başlamak istiyorum. Ex partner cephesinde ani bir bitiş, ani bir yıkım gözlenmiş. Ama bu yıkım sanki ex partnerden çıkmış gibi görünüyor burada. Şimdi burada kule kartını gördüğümüz zaman Mars etkisi var. Dolayısıyla bu bitiş bir anda, hiç beklenmedik bir anda ve de bir anlık bir öfkeyle yaşanmış olması muhtemel bu durumda. Yalnız şöyle güzel bir yan var. Hemen yanında kupa onlumuz ve de kupa prensimiz var. Dolayısıyla bakın burada sizinle birlikte ne kadar huzurlu olduğunu ve bu huzurlu ortamın bir anlık öfkeyle yıkıldığını ve bozulduğunu düşünüyor. Dolayısıyla bunları toparlamayı hala istediğini, özellikle bakın burada evlilik isteği ya da böyle ilişkide gerçekten tekrardan huzuru bulma isteği görüyoruz ex partner cephesinde. Yanındaki kupa prensiyle birlikte şu an için harekete geçmeyebilir. Ancak duygularını açma, duygularını gösterme konusunda istekli olduğunu görüyoruz ex partnerin. Aynı zamanda burada bir prens olarak geldiği için yaşının sizden küçük olma ihtimali de var. Hem de su grupları yani yengeç, akrep veya balık burcu bir ex partner veya yükseleni de olabilir. Bir ex partnerden bahsetmemiz de mümkün burada. Şimdi sizin tarafınıza gelecek olursak, sizde böyle bir durağan, dinlenmeniz gereken, kendinizi belki de dinlenmeye ayırdınız. Belki yıllık izindir, belki de işsiz olduğunuz bir dönemdir ya da tamamen kendi içinize çekildiğiniz bir dönem olabilir. Bununla birlikte kılıç dörtlüsünü gördüğümüzde bazen şunu da söylemek mümkün. Hani böyle belki küçük bir operasyon, belki aileden birisi bir operasyon geçirmiştir. Çünkü yanında değnek beşlisi var. Dolayısıyla bunlarla alakalı bir mücadele verme, bunlarla alakalı bir enerji sarf etme, efor sarf etme de olabilir sizin tarafınızda. Ve Aziz, eğer ki böyle bir durum varsa buradaki Aziz kartıyla birlikte, yani tarotun 3 koruyucu kartından bir tanesiyle birlikte oraya bir şifalanma enerjisi geliyor. İlk önce onu söyleyelim. Bu konuyla alakalı endişelenenleriniz varsa. Bunun yanı sıra kılıç dörtlüsü gördüğünüzde ne görüyoruz? Böyle bir dinlenme dönemi, böyle bir uykuya yatma, üzerine düşünme, hızlı hareket etmeme dönemi görüyoruz. Biraz da uykusuz gecelerde diyebiliriz aslında burada. Bizi böyle rahatsız eden, biraz onlarla mücadele etme, zihinsel aktivitelerimizi düzene sokmaya çalışma gibi bir dönem söz konusu olabilir sevgili boğalar için. Bu arada kendi kartınız geldi burada boğalar. Aziz kartı sizin temsilciniz. Dolayısıyla burada kendi kendinizi şifalandıracağınız, Kendi kendinizi, yani kendinize inanırsanız eğer, kendinize, ilişkinize ya da hislerinize inanırsanız da artık bu konularla alakalı özellikle gece uykusuzlukları durumu varsa bunların da şifalanacağını da söyleyebilir burada kart. Aynı zamanda Mayıs ayının temsilcisi olduğu için burada bir Mayıs'ta barışma söz konusu da olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani bir temsilciden bahsedecek olursak tarihi olarak. Şimdi arada gelen kartımız Kılıç Kraliçesi. Şimdi burada arkadaşlar eğer ki karşı taraf bir hava grubuysa, yani ikizler, terazi veya da kova, ya da burada şöyle diyelim, ilişkiyi kim kesip attıysa, kim ayrıldıysa onun adım atması gerektiğini söyleyen bir kart. Çünkü burada soğuk yapan, böyle buzlar kraliçesi ya da buzlar kralını oynayan bir kişi var. İşte o kişinin adım atması gerektiğini, sıranın onda olduğunu söyleyen bir kart kendisi. Ama barış ne zaman olur diyorsanız burada Mayıs ayı temsilcimiz vardı. Dolayısıyla Mayıs'ta bir barış mümkün olabilir. Ve nasıl mümkün olabilir biliyor musunuz? Şimdi bu kestiğimiz kart çok güzel. Ben bunu seviyorum. Kılıç Prensi. Şimdi burada demiştik ki yani sizden yaşça küçük olabilir demiştik partner, ama aynı zamanda bakın yine hava grupları geldi burada. Burada sanki bu barışmayı sağlayan üçüncü bir kişi var gibi. Ya da böyle size ya da sizden ona bir dedikodu taşıyan bir şahıs var. Bir bilgi sızdırma, bilgi alma durumları var. Dolayısıyla Nisan ayında bakın böyle yeni bilgiler kulağa gelme ve o bilgiler doğrultusunda yeniden konuşmaya veya da iletişime geçmeye başlama söz konusu olabilir. Çünkü kılıçlar iletişimin kartı. Özellikle internet ve sosyal medya üzerinden diyebiliriz bu iletişim için. Dolayısıyla böyle üçüncü bir şahsın devreye girmesi ya da kulağa böyle dedikoduların gelmesi de çok çok muhtemel. Nisan ayı böyle gündemlere gebe olabilir. Şimdi mesaj kartımıza gelmek istiyorum. Mesaj kartımızda da diyor ki bakın bu kartı seviyorum. Bu kartta söylediği şey şu. Şimdi sizin tarafınızdan özellikle bir kısıtlanma olduysa arkadaşlar ilişkiye destek bakımından ve bu konuda kendini suçlu hissedenler varsa, yani şimdi objektif bakmaya çalışırız ya olaylara bir dönem sonra daha realist yaklaşmaya başlarız. İşte bu kartın söylediği şey şu. Şimdi verebildiğiniz desteği verin. Gücünüz neye yetiyorsa ilişki için. Yani bu ilişkiyi yapılandırmak için olabilir ya da kendi beyninizde, kendi zihninizi yapılandırmak için olabilir, kendinizi şifalandırmak için olabilir. Ama kartın söylediği, verdiği mesaj şu arkadaşlar. Senin gücün hangisine yetiyorsa, ucundan, köşesinden, neresinden tutabiliyorsan, yani hangi konularda yapabiliten varsa, örneğin iletişimin kuvvetlidir, bu konuda sen yapıcı olabilirsin. Ya da anlama gücün kuvvetlidir, bu konuda sen dinleyici olabilirsin, iyi bir dinleyici. Ama herkesin bir yapabileceği bir şey vardır, yaptığında iyi olduğu bir şey vardır ve ilişkiye desteği de Yapılandırmak amacıyla söylüyorum bunu, yapılandırma kısmında. İlişkiye desteği de ne finansal destek ne başka bir şey. Herkes kendince ortaya bir şeyler koyar ve koyabildiği kadarıyla zaten hani önemli olan ne koyduğu, ne kadar koyduğu değil. Önemli olan kendi verebildikleri doğrultusunda en fazlasını verebilmek. Yani kimin gücü neye yetiyorsa, işte iletişimi kuvvetli olan iletişim yönünü destekleyebilir ilişkinin ya da işte dediğim gibi belki finansal bir destek uzun vadeli bir gelecek, uzun vadeli bir gelecek için, ama burada kimin gücü kime neye yetiyorsa ve bu barışma aşamasında da böyle fazla kabuğunuza çekilmemek ve biraz ucundan köşesinden eğer dinlemeniz gerekiyorsa dinlemek, adım atmanız gerekiyorsa da adım atmak doğru olabilir kartın mesajına göre arkadaşlar. Şimdi geçelim Başak burçlarına. Evet sevgili Başaklar, 11-30 Nisan tarihlerinde ex partnerle sizleri neler bekliyor? Barış görünüyor mu? Ex partnerin düşünceleri, hisleri nelerdir size karşı? Gelin şöyle genel olarak onları yorumlayalım. Şöyle mesaj kartlarımızdan da seçelim. Bakalım 11-30 Nisan tarihlerinde size gönderilmesi gereken mesajlar nelerdir? Bunu sonra açacağım. Şöyle koyalım. Kartlarımı açıyorum hemen. Evet. Ya kartlar o kadar güzel açıldı ki. Bir de sevgili boğalarda da aynı yerde Aziz kartı gelmişti. O dikkatimi çekti. Şimdi arkadaşlar burası ex partneri, burası da sizi betimliyor. İlk önce ex partner tarafıyla yorumlamaya başlamak istiyorum ben. Şimdi ilk açılış kartımız burada Büyük Arkana'dan araba kartı. Aynı zamanda Yengeç Burcu'nun da temsilcisi araba kartımız. Şimdi burada ex partnerin bir, bakın yolculuk yaptığını, yani yolculuk kartı olarak betimleyebiliriz. İki, duygusal hanelerde açıldığı zaman araba kartı Yine bizim için gerçekten çekici bulduğumuz bir insanı simgeliyordu. Aradaki bağı simgeliyordu. Dolayısıyla da biz de duygusal hanede açtığımız için size karşı bir atılımda bulunma isteğini görebiliriz burada. Özellikle duygularını gösterme konusunda yanındaki kartla birlikte, yani Kupa Prensi. Şimdi burada ex partner sizden yaşça küçük de olabilir. Burada prens olarak geldiği için. Ama duygularını gösterme konusunda bir atılım yapmayı düşünüyor arkadaşlar. Duygularından bahsetme, duygularından söz etme konusunda. Aynı zamanda burada bir su grubunu da betimleyebilir. Yani yengeç, akrep veya balık burcu bir kimseyi de betimleyebilir. Şimdi kupasını gördüğümüzde büyük bir aşkı, sevgiyi görüyoruz. Barışma isteğini görüyoruz. Bir barışma adımını görüyoruz. Dolayısıyla ex partnerden çıkabilecek olan bir barış adımı burada var. Zaten burada adım attığını görüyoruz. Yalnız burada hani bir tarih temsilcisi olarak söylersek Temmuz ayının temsilcisi diyebiliriz. Şimdi bu tarafa da geçeceğiz. Merak etmeyin, Temmuz mu demeyin. Çünkü burada bir Mayıs ayı temsilcimiz var. Hatta Güneş kartı ile birlikte bir Ağustos, yani Temmuz, Ağustos ve Mayıs ayı temsilcilerimiz var. Ama en yakın ay olarak Mayıs'ı baz alabiliriz tabii biz. Şimdi sizin tarafınıza geçelim. Evet, yeniden böyle bir canlanma, yavaş yavaş ilişkiyle alakalı çok yakındır. Yeniden barışma isteği görünüyor. Ama istiyorsunuz ki böyle bir şeyler kendiliğinden gelişsin, yavaş yavaş gelişsin, bir güven ortamında gelişsin istiyorsunuz. Bu ilişki kök salsın, tamam yavaş olsun, zaman alsın, sıkıntı değil sizin için ama güven versin ve böyle su aksın, yolunu bulsun. Çok fazla her iki tarafta kendini böyle yora yora bir ilişkiden ziyade böyle güzel yaşamak istiyorsunuz ilişkiyi. Aziz kartı da burada bunu destekler. Zaten hem şifalandıran bir kart hem de tarot destesinin içindeki 3 koruyucu kartlardan bir tanesi. Yani olayların gidişatını olumlu yönde etkileyen kartları yan yana açtığımızda bir kart destekleyen bir kart. Dolayısıyla olaylar dediğim gibi bu barış yolunda gerçekten güzel şifalanır ve desteklenir diyebiliriz oradaki kartla. Ama ortadaki kart çok güzel. Kupa Kralı burada. Burada bir barış sağlandığını görüyoruz. Sonunda nihayetinde size bunu kesin olarak söyleyebilirim. Diğer burçlarda böyle bu kadar kesin kesin gelmedi ama Başak Burcu için bu netlik var. Açılım bir defa her iki taraf için de çok olumlu açıldı. Dolayısıyla bir barış olma olasılığı oldukça yüksek çünkü o enerjiler akıyor. Peki burada Kupa Kralı ile birlikte bir yengeç, akrep veya balık burcundan yine bahsedebileceğimiz gibi arkadaşlar burada özellikle eril enerjinin oldukça yoğun duygular içinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani ex partner özellikle bir eril enerjisi, yani bir erkekse oldukça duygularının hala yoğun olduğundan bahsedebiliriz. Zaten de onu görmüştük.
Kestiğimiz kart. Şimdi burada güzel. Buradaki mesaj şu: birazcık esneklik. Sert davranmamak, sert tutumlar içinde olmamak, işte ya siyahtır ya beyazdır gibi davranmamak, birazcık esnek davranabilmek, birazcık koşullara uyum sağlayabilmek. Özellikle bakın ayrılmanıza sebep değişen koşullardaysa ya da değişen bir takım fikirlerdeyse bunlara birazcık uyum sağlayabilmek karşılıklı olarak ilişkinin yeniden desteklenebilmesi için çok önemli burada. Şimdi bir de mesaj kartımıza bir bakalım. O ne getirmiş? Şimdi burada evet, köklerinden yeniden doğabilecek bir ilişki var burada. Özellikle tam bitti dediğiniz anda yeniden başlayabilecek ve ama çok güçlü bir şekilde. Yani bu başlangıç öyle 2-3 günlük sürecek bir barış ortamı değil. Gerçekten güçlü bir şekilde köklerinden, küllerinden yeniden doğacak bir ilişkiden bahsedebiliriz. Çünkü aynı zamanda dönüşüm kartı gibi bir kart bu kart. Dolayısıyla küllerinden yeniden doğmayı gösteriyor. Şimdi en çok barış enerjisi aldığımız, mesajı aldığımız şu ana kadarki yaptığım açılımlarda kesinlikle Başak Burcu'dur. Şimdiden hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim. Nerede kaldık? Oğlak burçlarında. Oğlak burçlarına. Evet sevgili Oğlaklar, 11-30 Mayıs dedim, Nisan tarihlerinde ex partnerle aranızda ne gibi gelişmeler olabilir? Hangi mesajlar akıyor? Hangi mesajlar iletilmeli sizlere? Şöyle gelin onlara bir göz atalım. Evet, kartlarımızı seçtik. Bir de mesaj kartımızı seçelim. Sevgili oğlaklar için gönderilmesi gereken mesaj nedir? Bunu sonra açacağım.
Evet sevgili oğlaklar, burası ex partneri, burası da sizin tarafınızı temsil ediyor. İlk önce ex partner tarafıyla başlamak istiyorum yorumlamaya. Evet şimdi evet uzun vadeli yatırımlar, bu tabii yatırımlar dediğim ilişkiye yatırımlar, duygusal hanede açıldığı için yatırımlarla alakalı bir harekete geçme görünüyor burada Kılıç Şövalyesi ile birlikte. Güzel. Aynı zamanda Kılıç Şövalyesi bize neyi gösteriyordu? İkizler, Terazi veya da Kova burcu bir ex partneri de gösterebileceği gibi aynı zamanda da arkadaşlar fikirsel olarak bir hareket bu daha çok. Yani hem fikirsel olarak bir hareketten söz ediyor olabiliriz burada, hem de kılıçlar geldiği zaman sosyal medya üzerinden geçilen bir iletişim, telefon, sosyal medya, internet gibi teknolojik konuları ilgilendiren bir iletişim türünden bahsedebiliriz burada. Yani birebir bir insanın hareket etmesinden ziyade iletişimsel bir aktivite diyebiliriz. Dolayısıyla fikirlerinde gerçekten uzun vadeli, tekrardan böyle barışma ama garanti bir barışma, tamamıyla yapılanma, tamamıyla onarmaya yönelik bir atılım sürecinde olduğunu söyleyebiliriz ex partnerin. Bu arada ex partner adil eleştiri yapamıyorduysa önceki günler, haftalar veya da aylarda, burada artık dürüstçe hem kendini eleştirebildiği hem sizi eleştirebildiği ama işte iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır kartı biraz da. Dolayısıyla <laughs> Dolayısıyla da böyle yavaş yavaş hem kendini hem de karşı tarafı daha böyle objektif bir şekilde baktığı ve eleştirilerini de ona göre yaptığı bir dönemde olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda yavaş yavaş önünü görmeye başladığı, önceden melankoli yaptıysa, bir türlü karar veremiyorduysa şimdi biraz biraz netleştirdiğini de söyleyebiliriz. Şimdi burada aynı zamanda ne dedik? Yani bir yani telefon yoluyla mesaj ya da işte sosyal medya yoluyla da bir iletişim kurma durumu burada söz konusu olabilir. Burada bir zaman verecekse burada 3 günlük bir zamanı gösterir. Değnekler, değnek üçlüsü. Şimdi hemen sizin tarafınıza geçelim. Evet, duygular konusunda özellikle duygusal hanede duygular konusunda bir tatmin isteği, eski huzurunuzu geri istiyorsunuz, eski duygusal paylaşımınızı geri istiyorsunuz. Biraz ayrılık acısı yaşadığınızı söyleyebiliriz burada kupa beşlisiyle birlikte. Kaybedilen şeylere ilişkide fazlaca odaklanmış olabilirsiniz. Melankolik bir durumda bulmuş olabilirsiniz kendinizi ama yanında kupa şövalyesiyle birlikte bir adım görünüyor burada. Karşı taraftan çıkanı özellikle de. Özellikle su grubu bir ex partneriniz varsa yükseleni de olabilir su grubu. Yani yengeç, akrep veya balık burcundan. İşte burada şövalyeyi gördüğümüz zaman diyoruz ki burada bir hareket var. Özellikle duygusal konularda bir hareket.
Oluşun. Kızıyor bana çok konuşuyorum diye. Evet, özellikle duygusal konularda bir harekete geçiş, bir hareket bekleme, artık o duyguların onarılması, duygularını açmasını isteme görüyoruz burada. Ortadaki kart kılıç ası. Şimdi burada bir barış, uzlaşma sağlanabilir ama bu bir dediğim gibi mesajlaşma, telefon ya da işte teknoloji yoluyla sağlanacak. İlk başta adımın o şekilde atılacağını söyleyebiliriz burada. Ama kılıç ası gördüğümüzde diyoruz ki soğuk rüzgarlara da ve tartışmalara da dikkat. Burada tabii sivri dilli davranmamamız gerekiyor her şeyden önce. Kılıçların iki yanı var. Birisi tamamen çözümleme odaklı. Güzel yanı şu burada kılıç gelmesinde. Kılıçlar hızlı sonuç getirir arkadaşlar. Zaten burada bir haftanın temsilcisi kılıç ası. Dolayısıyla hızlı sonuç getiren, hızlı hareket eden ve böyle lafı dolandırmayan bir grupta hava elementi. Dolayısıyla beklediğiniz çözüm sandığınızdan hızlı, net bir şekilde gelebilir. Ama dediğim gibi burada kılıçlar olduğu için bu kadar böyle net olması soğuk bir hava yaratmasın ve durduk yere de yeniden bir tartışma çıkmasın. Biraz daha realist davrandığımız, analitik düşündüğümüz bir dönemdir bu kararları alırken. Şimdi burada kılıç kralı geldi. Dolayısıyla bakın yeniden bir hava grubu temsilcimiz. Bu çözüm sağlanacaksa eril enerji tarafından sağlanır. Yani erkekler tarafından sağlanır. Yeniden bir hani ikizler, terazi ve kova burcu bir kişiden bahsedebileceğimiz gibi bu sefer bu çözümün tamamen bulunacağı, tamamen bir çözüme ulaştırılacağını görüyoruz. Kral olarak geldiği için. Yani en yüksek rütbe tarotta, tarot kartlarında. Dolayısıyla eril enerjiden çıkar bu çözüm artık bu ayrılığa ve de tamamen olur. Hızlı da gelir bu çözüm arkadaşlar, onu da söyleyelim. Aylar bulmaz. Çünkü kılıçlar çok yoğunlukta bu açılımda. Bir de ne kesmişiz ona bakalım. Şimdi burada tabii kendini dışlanmış hissetme. Şimdi arkadaşlar kart diyor ki sevilmediğinizi hissetmiş olabilirsiniz ya da karşı tarafa öyle hissettirmiş olabilirsiniz. Bu mesajı kim nasıl alacaksa hani kişiler için değişecektir. Ben iki taraflı düşünün bunu lütfen. Doğru mesajı alabilmek için. Şimdi burada böyle sanki gerektiği kadar aidiyet duygusunu hissedememe veya hissettirememe. Kendini o ilişkide seviliyor hissedememe veya karşı tarafın sevildiğini hissedememe. Yani burada dışlanmış olan kişi kimdiyse bu ilişkide ex partner olabilir. Kendini öyle hissetmiş, siz öyle hissetmiş olabilirsiniz. Siz öyle hissettiyseniz kartın söylediği kendini bu kadar soyutlama, bunu birazcık alınganlık olarak yapmış olabilirsin. Biraz kafanda durumları büyütmüş ya da öyle algılamış olabilirsin. Çünkü herkesin sevgisini gösterme şekli birazcık farklıdır. Ya da eğer siz partnere böyle hissettirdiyseniz, o aidiyet duygusunu veremediyseniz, O kendini öyle hissedemediyse belki bunlarla alakalı barışma sürecinde bir çalışma yapmanız ilişkinizin daha böyle sağlam temellere oturması için iyi, olumlu bir durum olabilir arkadaşlar. Olumlu bir çalışma olabilir. Evet sevgili oğlaklar, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve tüm toprak grupları görüşmek üzere.